Evet, Hazret Ömer ve ma edrake ma Hazret Ömer radıyallahu anhu. Adı nedir onun sıfatı? Faruk. Şedittir. Hicret ederken ne yaptı? Kılıncını çekti. Meydan okudu bütün Mekke'le. Ben hicret ediyorum. Eskiden bütün Müslümanlar gizli hicret ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile gizli hicret ediyor. Hazreti Ömer kılıncını çekti, ben gidiyorum. Kim isterse anasını ağlatsın, çocuğunu yetim koysun, benim peşimden gelsin. Böyle bir Hazreti Ömer var. Ne diyordu? Vitir namazına diyordu, ben gecenin ilk öncesinde kılmam. En sonunda kılarım. En şiddetli ibadetleri üstlenirdi. Gece namazına Hazreti Ömer ne yapardı? Kalkardı. Her gece namazı kalkıp gece namazsız olmazdır Hazreti Ömer. İşte dediğimiz gibi belki Hazreti Ömer gece namazına kalkmasaydı o gün hissederdi bir günah işlemiş. O kadar ne olmuş? İşlemiş ona gece namazı. Neden? Kimden görmüş? Onun muallimi, onun öğretmeni, onun imamı kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Has talebesi Hazreti Ömer. Ne diyor? Namazı kılarmış, sonra Ehl-i Beyt'in de uyatırmış. Yani yok Rabbena hebbena. Yok. Ehl-i Beyt'te mesulsün ondan. Kullukum ra'i ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Her çeşit çobandır, sürüsünden mesuldür. Erkek evinden mesuldür. Kadın ailesinden mesuldür aynı. Her çeşit kendi evinden mesuldür. Çoluk çocuğundan mesuldür. Ne yapacak? Onları da öğretecek. Ben namaz kılıyorum eyvallah ama çoluk çocuğun televizyon önünde ne yazar? Olmaz. Emir var bizim üzerine. Kendinizi ve ehli beytinizi neden koruyun? Ateşten. Ateş deyip geçmiyordu ayet. Vukuduhan nasu vel hicara. O ateşi anlatıyor sana. Sakın deme ateş basittir biter. O ateşin kok kömürü değil yakacak maddesi. Taş. Taş da kupkuru yanması biraz ağır olur. Sıvı bir şey ister. Dökeceksin. O da nedir? İnsan. Taşlar yanıyor, arasına insan atıyorlar, o ateş devam etsin. O gün diyor, kendini ve ehl-i beytini korur. İşte Hazreti Ömer bu ayeti canlı olarak yaşıyordu. Sonra namaza namaza diyordu. Hadi kalkın. Çok uyudunuz. Bu kalır bizim için. Böyle Hazreti Ömer'in nesili nasıl oldu? Salih oldu. Oğlu Abdullah İbni Ömer bu ümmetin imamı. Oğlunun kızının oğlu Ömer bin Abdülaziz. 5. halife. Ne diyor Hazreti Ömer'in hangi ayeti okurmuş? Taha 132. Uyatırken ehli beytini ve'mur ehleke bis salati. Ehli beytini namaza emret. Ayet diyor. Ayeti okurmuş. Yani ben bu ayeti ya Rabbi canlandırıyorum demek istiyor Hazreti Ömer.